Alanya Okurcalar'da satılık 3+1 daire sahile yürüme mesafesinde, yatırımlık fırsat. Sahile yakınlığı ve geniş kullanım alanıyla dikkat çeken bu 3+1 daire, tüm ihtiyaçlarınızı karşılayacak şekilde tasarlanmıştır. D-400 Karayolu'na sıfır konumda yer alıyor. Sahile sadece 50 metre, İncekum Halk Plajı'na ise 2 kilometre uzaklıkta. Okul, market ve diğer sosyal yaşam alanlarına oldukça yakın. Kullanım alanı. Dairemiz 3. katta yer almakta. 3+1 geniş ve kullanışlı bir plana sahip, 114 m net, 124 m brüt kullanım alanıyla ferah bir yaşam sunuyor. Modern donanım. Ayrı mutfak ile daha düzenli bir yaşam alanı. Güneş enerji sistemi sayesinde çevre dostu ve ekonomik bir çözüm. İskanı alınmış, tüm yasal prosedürler tamamlanmıştır. Kiralama potansiyeli. Turistik bir bölgede bulunduğu için yüksek kiralama potansiyeline sahiptir. Alanya Okurcalar Mahallesi, hem yaşam kalitesini yükselten hem de yatırım açısından cazip bir bölge olarak öne çıkıyor. Fırsatı kaçırmayın. Eğer Alanya'da hem turistik bir yaşamın tadını çıkarmak hem de kazançlı bir yatırım yapmak istiyorsanız, bu daire tam size göre. Daha fazla bilgi almak ve daireyi görmek için bizimle iletişime geçin. Bu fırsatı değerlendirin ve hayalinizdeki daireye sahip olun.